Atak. Dosta güven, düşmana patak. <laughs> Hadi bakalım. <laughs> Oğlum kim yönetiyor sizin sosyal medyalarınızı ya? Helikopter emojisi koyulmuş. Çok iyi. <clears throat> Ee, şöyle e, polise atak helikopteri verilmiş. Ee, sebebi de yanlış bilmiyorsam eğer, tabii ki bu bir tahmindir. Yanlış okumadıysam eğer bu bir tahmin. E, polis özel harekatın vesaire operasyonlarına hava desteği vermesi adınaymış. İlk atak helikopteri verilmiş. Ki bunun için biliyorsunuz daha önce de askeriyenin polisle vesaire e, envanter paylaşımı için bir kanun çıkarılmıştı. Şimdi de ilk atak helikopteri verilmiş. Anladığım ve bildiğim kadarıyla bu işte özel harekatın yaptığı operasyonlarda falan direkt olarak hava desteği sağlamak adına Doğu illerinde ya da ne bileyim uyuşturucu baskınlarında vesaire e, özel harekat ya da polis timleri operasyon yaparken askerden hava desteği istiyordu. Artık askerden hava desteği istemek yerine hani kendi hava desteğiyle operasyon uygulayabilecek sanırım. Uyuşturucu operasyonu için atak ne alaka? Artık ben bilemem kardeş. Roket atacaktır belki de. <laughs> Doğu için muhtemelen. Yani iyi niyetle düşünüyorum. Doğudaki özel harekat operasyonları içindir. Evet, Atak e, menşei Türkiye olan bir helikopter. E, Türk markası yani. Tamamen yerli. Ya ben mesela şuna tilt oluyorum. Bakın Atak helikopteri bizim yaptığımız bir helikopter. Atak bizim helikopterimiz. Tamam mı? Türkiye'nin helikopteri. Atak Türkiye'de üretiliyor. Türk markası. Lakin şöyle tamamen yerli ve milli Allah Allah diye bağırınca sinir oluyorum. Çünkü değil. Olamaz da. Ya, Türk markası, Türk helikopteri Türkiye'de üretiliyor. Bitti. Bu kadar yani. Bence önemli olan bu. Ama tamamen yerli milli <laughs> falan diye böyle kendilerini yırtınca tilt olurum. Öyle bir şey yok. Ya mesela F otuz beş. F otuz beş nerenin? Amerika'nın. F otuz beş Amerikan uçağı. Tamamen Amerika'da mı üretiliyor? Hayır. İşte bir kısmını İtalya üretiyor, bir kısmı Türkiye'de üretiliyor. İşte ucuz yerlerden alınıyor. Ya bunun önemli olan, bence önemli olan e, hayati şeylerini, e, parçalarını Türkiye'de üretebilmek. Onu da yapıyoruz sanırım. <clears throat> İnşallah daha fazla da yaparız. Ne diyeyim? Allah. <laughs> Yüzde yüz yerli ve milli. Yüzde yüz tayyareyi evimde yaptım arkadaşlar. Yardım edin. Atak helikopterlerinden hoşlandığımı biliyorsunuz bu arada değil mi? Cinsel yönelimim atak helikopteri benim. Maşallah şu karizmaya bak. Allah. <laughs> Kalktı bile. <clears throat> Atak seksüel. Aynen öyle. Oh.